23 yıl geçti ama hiç unutulmadı. Azerbaycan, Hocalı'da kaybettiği canlar için Hocalı Soykırım Anıtı'nda buluştu. Anıta ilk olarak Cumhurbaşkanı İlham Aliyev çelenk bıraktı. Azerbaycan'da temaslarda bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Azerbaycan Başbakanı ve Meclis Başkanı ile birlikte törendeydi. Azerbaycanlılar gün boyu Hocalı Anıtı'na akın etti.
23 yıldır unutmadılar. Genç yaşlı, kadın erkek ülkenin dört bir yanından binlerce Azerbaycanlı katliamda hayatını kaybedenler için Hocalı Anıtı'nda buluştu.
Onlar bizə böyük zülmlər elədilər. Çox böyük zülmlər elədilər. Elə yerlər var ki, müharibədir. Onlar müharibədə, amma müharibənin o elə istəməyən halları olmaq lazım deyil. Əgər biz Türk xalqı olmasaydı, Türk xalqının o böyük ordusu olmasaydı, bizi o devirdə də, 14-də də, 47-də də onlar bizim zülm eləyə bilərdilər.
Unutmaq mənə qeyri-mümkündür. Mən unuda bilmərəm.
Burada Azerbaycan Türkleri kardeşlerimizle beraber Kıvanç'ta birlikte olduğumuz gibi Tasa'da da birlikte olduğumuzu göstermek, bu acı günü birlikte yad etmek için geldik.
26 Şubat 1992'de Sovyet ordusunun desteğiyle Hocalı kasabasına giren Ermeni askerleri 106'sı kadın, 83'ü çocuk olmak üzere 613 kişiyi katletmişti.